on dört Mayıs'taki milletvekili seçimlerinde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Yeşil Sol Parti. Yeşil Sol Parti'dir bu. Yani burası Cizre olduğu için Yeşil Sol Parti'dir. Ötesi yok. Yani milletvekili seçimlerinde zaten Yeşil Sol Parti'ye, ama partimiz Selahattin Başkan veya H D P genel merkezimiz kimi işaret ediyorsa tüm oylar ona gidecek.
H D P bizim partimiz, her zamanki aileden gelmiş. Daha samimi.
Selahattin Demirtaş.
Ben e, milletvekili adaylığı için H D P'ye veriyorum. Cumhurbaşkanı için de Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Ya neden değişim şart bence. yirmi yıllık iktidar artık, e, ben artık değişim istiyorum. Yani yirmi yıldır aynı insanı görmekten canımız sıkıldı.
H D P oy vereceğiz.
Neden?
Nedeni yok. Nedeni zaten belli. Teşekkür ediyorum.
Tabii ki H D P. Öylesi. Çünkü Halkların Demokratik Partisi. O yüzden. Aynı. <laughs> Çünkü ondan başka yok.
H D P'ye veririz. Burası H D P'nin kalesi.
H D P vereceğiz. Daha sempatik, daha iyi olduğumuz için, Kürt olduğumuz için.
H D P'ye vereceğim. Çünkü H D P'liyim, ona vereceğim.
on dört Mayıs'taki milletvekilliği seçimlerinde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
E, tabii ki H D P, Sol, Sol Parti.
Neden?
Neden? Çünkü bu ülkeyi ancak H D P yönetebilir. Selahattin Demirtaş niye cezaevinde? Suçsuz yere ce- cezaevinde. Neden tutukluyorlar? Çünkü o gelsin, iktidar olsun. Bir kere de o denesi, onu denesinler ya. Yani ancak o yönetir burayı. Ekonomidir, işte ölümdür, açlıktır, yoksulluktur. Her şey, her şey var ya. İnsan yaşamıyor, yaşayamıyor.
H D P. Çünkü Selahattin Demirtaş olduğu için. Kendi partime vereceğim. Kime vereceğim?
H D P'ye veriyoruz. Daha iyi seçiyoruz.
Şey H D P'yi destekliyor ama milletvekilinde H D P, diğerinde C H P'yi destekleyeceğiz. Yani Demirtaş'ın kararı olduğu için. Yani adam haksız yere cezaevinde yattı, kaç sene oldu. Diğer vekillerimiz de aynı şekilde keza. Yani bu sefer artık bir yenilik olsun.
AK Parti. AK Parti'yi seviyorum ondan.
on dört Mayıs'taki milletvekili seçimlerinde oyunuzu hangi partiye?
Selahattin Demirtaş.
H D P.
Selahattin Demirtaş.
Neden?
Öyle. Öyle çünkü bizim başkanımız Selo Başkan.
Selahattin Demirtaş'a vereceğiz. Öylesine.
Hangi partin? Çok güzel bir soru. Biz Kürdüz. Kendimize vereceğiz. Başka ne ki? Kime vereceğiz?
Partinin ismini bir kere söylerseniz.
H D P vereceğiz. Sayın, Sayın, Sayın Selahattin Demirtaş gibi bir adam var mı? Türkiye'de ne için cezaevindedir? Çünkü düz bir insandır, Kürttür onun için. Kürt olmasa o cezaevinde olamaz.
Eskiden H D P'ydi, şimdi yeni Yeşil Sol Parti olmuş.
Yeşil Sol Parti'ye Selahattin Demirtaş'a vereceğiz. Kendi şeyimizdir, biz kendimize vereceğiz oyu.
Hani valla Selahattin Demirtaş ne derse o abi. Yani biz Kürt gençleri olarak ona oy vereceğiz. Çünkü biz onun yolundayız. Biz ondan bir şeyler öğrenmişiz. Hani babamız ne ekerse onu biçeriz. Hani sonuna kadar H D P. O olmasa da o ne derse o.
H D P ne derse odur. Selahattin Demirtaş ne derse ona vereceğiz.
Sen hangi partiye vereceksin?
H D P. Ona kendimize daha yakın görüyoruz. Kendimizi bizim için, bizim partimizdir, Kürt olduğu içindir.
Ben H D P vereceğim. En iyisi odur, o Kırgız değildir.
H D P. Bir nedeni yok. Kürt'üz, o yüzden H D P veririz. Kürt siyasal hareketine veriyoruz. Sürekli ona veriyoruz. Fikrimiz değişmiyor.
Belli belli bellidir abi. H D P vereceğiz abi. Vallahi abi başka da yok abi. Diğerlerine bakıyorsun aynı, aynı laf, aynı şey abi. Öte ötekine bakıyorsun ya ne bileyim yani bizi soğuttular, her şeyden soğuttular. Her şey var. Bak ben engelli engelli biriyim. Benim beş tane nüfusum var. Bak benim maaşım iki, iki milyar üç yüz. Ha, ha bezeme yetişeyim, kirama yetişeyim, ona yetişeyim, ne yetişeyim abi?
H D P.
H D P.
H D P.
H D P. Nedeni belli abi zaten. Bir, yani Türkiye ülkenin durumunu biliyorsunuz. Bizim zaten partimiz o. O yüzden H D P.
H D P'ye vereceğiz. H D P'ye vereceğiz.
Neden?
Öyle nedeni yok. H D P'ye vereceğiz.
Siz de bir kere söylerseniz.
H D P tabii ki. Nedeni yok. Adam haklı.
H D P.
H D P, H D P.
Neden?
H D P, H D P. H D P, H D P.
Yeşil Sol Parti. Yeşil Sol Parti.
Yeşil Sol Parti.
Yeşil Sol Parti.
Yeşil Sol Partisi. Bizim bizim partimiz çünkü. Hı hı. Yaptığımız kendi partimiz çünkü. Yaptığımız her şeyi onun için yapıyoruz.
H D P vereceğiz.
H D P abi.
Neden?
Vallahi
çünkü bizim partimiz olduğumuz için H D P vereceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Merhabalar. on dört Mayıs'taki milletvekili seçimlerinde hangi partiye oy vereceksiniz?
Tabii ki H D P. Nedeni var mıdır? Nedeni var mı?
H D P partisine. Çünkü H D P.
H D P. H D P. Neden? Çünkü partimiz belli. Her zaman ona veriyoruz. Dilimiz, ana dilimiz. Ona en yakın onu görüyoruz kendimize. Her zaman onu destekliyoruz.
Büyük ihtimalle H D P. Ya şu anda diğer partilere hiçbir güvenim yok. Bir tek ona güveniyorum.
Sizce hangisi olsun? Bilmem hangisi olsun?
Selahattin Demirtaş.
Neden?
Çünkü Kürttür, iyidir.
Çok teşekkür ediyorum. on dört Mayıs'taki milletvekili seçimlerinde hangi partiye vereceksiniz?
Selahattin Demirtaş. Demirtaş. Hep ne Demirtaş razı. Raz bize hami hami C H P vraki, AK Parti vraki, Didi vraki, hep ne H D P'ye.
Tabii ki Selahattin Demirtaş.
Herkes bilir kime vereceğiz.
Dayı bir kere söylesen.
Söyledim işte, söyledim.
Tabii ki H D P vereceğiz abi. H D P buranın milleti hepsi H D P veriyor. Hı hı. Kimin dili neyse herkes ona verecek.
De yeşilli, de
H D P'ye vereceğiz. Yo H D P, burası H D P yeri ondan.
Biz H D P verecek. H D P işte bizim partidir. He, mesela şey, diğerleri de biz Kılıçdaroğlu'na verecek. Çünkü
Aynen. Aynen. Demirtaş. Nedeni yok ya. Yani nedeni
bize çok hakaret oluyor buralarda mesela. Biz mesela belediye başkanı alıyor, H D P alıyor. Mesela bir ay geçmiyor, kayyum atıyor. E neden? Haksızlıktır. Bu yüzden bütün Kürtler H D P.
AK Parti. Çünkü başka parti yok ki, AK Parti'den başka yaptıkları ortadadır.
H D P. Ya <laughs> bellidir niye abi? <laughs> Belli değil mi?
H D P olmadığına göre C H P'ye vereceğiz. Ha millet de H D P. Seviyoruz. Selahattin Demirtaş seviyoruz.
Selahaddin. Selahaddin başka em çikesi ser xwe Ramazan abîne. Em hemî der riya xwe dene me wê em qurbana wê û ağatiya û hemî tiştiya bin. Ew nîme gere dereliya û ji heçku hema Xuda kir semer.
H D P. Seviyoruz.
Tabii ki e, Yeşil Sol Parti'ye vereceğiz. Çünkü biz H D P'liyiz, biz Kürdüz. Yani kendi, kendimizden utanmıyoruz, kendimize gurur duyuyoruz.
H D P. Öyle.
Ee, H D P vereceğiz. Ee, H D P daha iyi abi. Her zaman yanımızda oldu. H D P'ye devam etmek istiyoruz. Her zaman.
Salih Başkan'a vereceğiz abi.
Salih Başkan abi.
H D P. Neden? Ya ben zaten ben yirmi beş sene ben Almanya'da yaşadım. Ben buraya geldim. Şimdi üç sene ben burada yaşıyorum. Ee, gördüğüme kadar bu devlet yani hiç bir destek, yani hiç doğru dürüst bir sisteme yapmıyor yani. Ben iki taraf gördüm. Hem o tarafı gördüm hem bu tarafı gördüm. Yani bence şimdi bir dürüst insanın eline geçerse bu şey güzel olur. Her şey güzel olur.
Yeşil Sol Parti.
on dört Mayıs'taki milletvekili seçimlerinde hangi partiye vereceksiniz?
Vallahi onu bakacağız efendim. <laughs>
Teşekkür ediyorum.